Merhaba değerli izleyicilerimiz. Trend Sektör programımız tüm hızıyla devam ederken bugün sizlere Hatay ilimizin Arsuz'la İskenderun kesiştiği bir noktadan sesleniyoruz. Kılınç Ticaret'teyiz. Furkan kardeşimiz yanımızda, şirketin, firmanın yetkililerinden birisi, kendisi aile bireyi. Bakalım günlük mesailerinden bize neler bahsedecekler. Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun siz.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Şimdi iş yerinizdeyiz. Bir sohbet gerçekleştireceğiz.
Evet.
Sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım kısaca. Kaç yıl oldu sektör?
Ben Furkan Kılınç, Kılınç Ticaret'te satış olaraktan çalışıyorum.
Tamam.
beş yıldır yaklaşık olaraktan bu işteyiz.
Ailece çalışıyoruz.
Ailecek çalışmaktayız.
Babanız, babanız var, kardeşiniz, siz hep beraber.
Çalışanımız yok. Evet, babayla, kardeşle birlikte çalışmaktayız.
Peki nasıl işlerimiz?
Çok şükür çalışmaya devam.
Memnunuz.
Evet.
Hangi sektöre hitap ediyorsunuz bölgede?
Tarım aletleri olan her sektöre hitap ediyoruz. Zeytin hasat makineleri, çapa makineleri, süt sağım makineleri, e, motorlu testere makineleri.
Evet. Hı hı.
Bunların hepsini tamiratını, satışını, servisini hepsini yapıyoruz.
Neler var bayilik? Böyle hangi markalar sizde var?
Beybolat markalığının bayiliğini yapıyoruz. Aksüt'ün bayiliğini yapıyoruz.
Hı hı.
Stella Plus'ın bölge bayisiyiz ayrıca. Hatay Arsuz bölge bayisiyiz.
Bunlar merkezlerden size geliyor.
Evet.
Siz artık bölgedeki insana bunları tanıtıyorsunuz.
Üret, evet. Üretim firmalarından bize çıkar. Biz burada tanıtımını, satışını, servisini yaparız.
Ee, sizden aldık ürünü. Garantimiz ne?
İki yıl boyunca makine tamamıyla bize aittir garantisi.
Size ait.
Evet.
Siz bir önce bir şey gösterdiniz bize. Garantiden herhalde gelen bir ürün.
Evet. Evet. Yaptığımız çapa makinesidir o. Garantiden yaptığımız bir çapa makinesidir. Herhangi bir bozulma anında gelemeyecek durumdaysa dahi yerinde de dahi servisini, satışını yapmaktayız.
Nasıl oluyor? Ben diyelim arazide çalışıyorum. Aletimize bir şey oldu, bozuldu. Ne yapıyorsunuz?
Evet. Gelebilecek durumdaysa gelmesini rica ediyoruz. Gelemeyecek durumdaysa biz gidip yerinde yapıyoruz veyahut aracımızla yükleyip gelip burada yapıp tekrardan aldığımız yere teslimatını yapıyoruz.
Satışta neler var? Burayı da bir özetleyin şöyle.
Çapa makinelerimiz var, motorlu testerelerimiz var, tırpan motorlarımız var, zeytin hasat makinelerimiz var, süt sağım makinelerimiz, jeneratörlerimiz, ilaç makinelerimiz, her türlüsünü satışını yapıyoruz.
Hı hı. Güzel. Tarımla ilgili her şey.
Evet, makineye dair her şey.
Böl- Bölgede ne yoğun gidiyor şu anda? İnsanlar neyle uğraşıyorlar?
Şu an bölgemizde zeytin yoğunluğu başlıyor. Zeytin hasat makineleri yoğunluğu başlıyor.
Tamam.
Şu an onların yoğunluğuyla tempolu bir şekilde devam ediyoruz.
Peki. Hizmet verirken neye dikkat ederiz firma olarak?
Hizmet verirken garanti verebileceğimiz makinelere dikkat ederiz.
Hı hı.
Müşteriyi üzmeyeceğimiz, garantide rahat olabileceğimiz markalara dikkat ediyoruz.
Yani müşteri memnuniyeti bizim için önemli.
Gayet.
Doğru mu?
Evet, kesinlikle.
Peki. Hizmetinizden sadece bu bölge mi faydalanıyor yoksa yakın ilçelerimizden de gelen var mı?
İl dışına da satışlarımız oldu. İlçe dışındaki harici ilçelerde satışlarımız hala devam ediyor şu an.
Ee, sosyal medyalarınız var mı? Oralardan, oradan merak edenler girip baksınlar o zaman.
Facebook adresimizde hala var. Kılınç Ticaret olaraktan var. Evet.
Peki, şimdi keyifli sohbetimizde sizi tercih eden müşteri portföyünüze neler söylemek istersiniz çiftçilerimize bir teşekkürle cümlelerinizi toplayalım.
Çiftçilerimize herkes için teşekkür ederiz. Her şey için teşekkür ederiz. Bizi tercih etmelerini rica ediyoruz. Üzmeyeceğimize.
Desteklerini bekliyoruz.
Kesinlikle desteklerimizi biz onlara sunuyoruz. Biz de onlardan destek bekliyoruz.
Peki, değerli çiftçilerimiz, bölgede tarım sektörüyle ilgili özellikle zeytincilik var. Başka?
Evet. Kayısı bölgesindeyiz muhakkak.
Kayısı var.
Tatlı patates, ot biçme, bunlarla ilgili herkesi zaten burası uğrak noktası.
Evet, bunlarla uğraşan herkesi iş yerimize davet edelim.
Evet.
Ben size başarılar diliyorum. Burada aile bireyleriniz var.
Çok teşekkür ederim.
Hepinize kolaylıklar diliyoruz. İlerleyen zamanda görüşmek dileğiyle ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.